Sarp ve Uraz'ın oyun kanalı, bütün videolar hepsi birbirinden havalı. Doğru söylüyorsun adamım. Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdayız biz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kendimizi tanıtacağız.
Evet, kendimizi tanıtma videosuyla karşınızdayız.
İlk sen yap.
Ben Sarp.
Ben Uraz.
6 yaşındayım, yakında 7'ye gideceğim, kutlarsınız umarım. 1. sınıf doğa okuluna gidiyorum. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz acaba?
Ben de hazırlık 5'e gidiyorum. Okulum
Doğa.
Doğa'ya gidiyorum. İlk hazırlık okuluyum.
Evet, biraz da en sevdiğim yemekleri söyleyeyim. Sizinki ne acaba? Onu da merak ediyorum. Yani biraz 2-3 tane var da en sevdiğim yemek. Bir tane spagetti severim. Bir tane de ne severim? Burger. Oo, burada olsaydı bayağı bir iyi olurdu.
Benim sevdiklerim bir tane et, bir tane makarna, bir tane de burger.
Biraz tanıtım daha alalım. Bahçeye çıkarız, böyle esboşları, ipekleri gıcık etmeyi çok severiz. Benim en sevdiğim oyunlarım, bir saniye düşüneyim, Royal Match.
Benim en sevdiğim oyunlarım bir tane araba oyunu, bir tane Roblox, bir tane MineCraft.
Bir tane Roblox var. Evet, mesela en sevdiğim şey Lego. Dolabım Lego ile dolu. Bakın böyle bir Lego var mı sizde? Bunu lütfen Ege izlesin. Ege Önder. Lego'yu görsün. Bakın çok yakışıklı.
En sevdiğim oyuncağım bu ayıcık. Veya yılanım.
Tabii. Yeni aldık, bir tane de arı var.
İyice.
Aa, merhaba. Bu da Kampili Master. Sola. Bunu izleyenler varsa Uraz bebekken çok korkardı.
Hep kurbanlık falan filan.
Ben izledim. Sarp ve Uraz'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim de açın. Bildirim ne işe yarıyor onu hiç bilmiyorum.
Ben şeyden hiç hoşlanmıyorum. Telefonumun internet kafesinden.
<laughs>
Roblox'um bir kere bozulmuştu, ondan çok sinirim bozuldu.
Arkadaşlar bizim saçlarımız niye böyle diyerseniz hiç taralamıyorum. Siz taralarsanız böyle havada kalırmış. Öyle öğrendim.
Yorumlara yazsınlar. Duvara tırmanabilenler var mı? Ben tırmanamıyorum.
Arkadaşlar yamuk öyle cama falan tırmanıyor, böyle tutunuyor. Hep ayak izleri çıkıyor arkadaşlar. Siz böyle bir şey yapmayın. Adel sizi öldürür. Evet, biraz evimizi tanıtayım. Biz genelde oyun videomuzu nerede çekiyoruz arkadaşlar? Babam şirket odasında. Benim bilgisayarım nerede? Babam şirket odasında. Biz bu arada size ev tanıtım videosu çekmiyoruz. Evet, tanıtımlar çekmiyoruz. Ben arkadaşlar böyle küçükken benim Sarp Oliver diye bir kanalım vardı. Daha böyle bir YouTube kanalları falan çekemiyordum ben. Ev tanıtıyordum ben.
O ev tanıtım videoları bayağı bir like alıyordu. Güzel like'lar vardı değil mi? Öyle kanallar geçirmiştim. Ama şimdi de daha iyi olmaya başladı herhalde. Koltuk videosu daha iyi falan olmaya başladı. Evet, sıra sende Uraz.
Koltuk videosuna abone oluyor musunuz? Like atıyor musunuz?
Ve ne?
Bir de beğeni atıyor musunuz?
Arkadaşlar 12 like'da kalmış ya. Biz 33 like falan 5K like istiyoruz. Böyle olmaz ama. Arkadaşlar ne kadar like atmazsanız o kadar da kanalımız küçük kalır. Sizin de kanalınız varsa bir tane bunu atarım. Buna göre. Daha çok iş var. YouTuber normal o kadar kolay değil. Bu arada bundan sonra böyle daha yeni videolar gelecek. 10 kişilik saklambaç. 10 kişiyi nerede bulacağım arkadaş olarak da onu hiç düşünmedim işte.
Asya ve Uraz.
Yok. O 4 kişi ediyor. 4 kişiyle
Yeni kişi olarak kanalımıza Uraz katılacak arkadaşlar.
arkadaşlar böyle Roblox videosu, evet, neyle tarz alıyorsunuz? Robux insanlar. Biz Robux'lu muyuz değiliz. Noob'uz. Oyunda. Hiç Robux'umuz yok. Bir premium bile almadım. Premiumlar o kadar pahalanmış ki arkadaşlar. 499 Robux muymuş? 299 Robux muymuş? Neymiş? O kadar Robux gelmiş yani, zamlanmış.
Ne?
Eskiden 400'müş. Buraya kadar gelmiş. En istediğim şey VIP ve Premium Roblox'ta. Son bir şey söyleyeyim, sonra da videomuzu hemen bir kapatırız. Ve artık galiba burada videomuzun sonu gelmiştir.
Aa.
Yani buraya kadarmış. Videonun sonu böyle oldu. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.